Hepinize merhaba arkadaşlar. Dijipin sponsorluğunda 5 arkadaşımıza 1250 VP hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler Dijipin Instagram hesabını takip etmek, Dijipin'e üye olmak, Valorant Extra Instagram hesabını takip etmek, Valorant Extra YouTube kanalına abone olmak, unutmadan Dijipin'e üye olmak zorunlu. Yapmanız gerekenler sadece bunlar. Çekiliş linki açıklamada, çekiliş 5 Haziran'da yayınlanacak YouTube videomuzda açıklanacak. Kazanan arkadaşlara kodlarını mail üzerinden ileteceğiz. Unutmadan Dijipin'de şu an VP fiyatlarında %18 net indirim var. Açıklamadaki linkten göz atabilirsiniz. Herkese bol şans.
One enemy remaining.
Low, low.
Low.
30 seconds left.
Wait.
Take flight.
Outrun me.
I can flash market for you guys.
Short, short, short. Phoenix ult short.
I think I killed it.
Can you kill him?
No, he didn't.
Kill him.
Flash last mid. One more. He's market. I can flash him. Flash? Flashing. Oh, he's not.
One enemy remaining.
Oy! Ne yaptığımı bir görseniz.
Eto solunda. Eto yakın yakın market yakın.
Ne kadar yakın?
Attım. Çok yakın.
Ben döndüm kanka.
Oğlum ne yaptım?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ah. Ah. Ah.
Jetlerinden bir cacık olmaz.
Ne oluyor?
O iş bende.
Kanka.
Düştü.
Stairs.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bitti. We need to push him.
Phoenix low. Ne görecekler ki?
İşte.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan Göko.
Nice.
Thanks.
Oğlum tahtaya kim salak mı yazdı? Sen mi yazdın lan? Oğlum senin kemiklerini kırdım, yayınım içsin.
Başka? Çanta yok.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Oh my god, so good.
Careful short.
Cadde.
Okay, just camp A, guys. Just camp A. And we play C retake.
Son 30 saniye.
One more side, side, default side.
Spike A'da düştü.
I take right.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Well played, boys. Well fucking played.
<laughs>
Chat.
O da olmasın ya.
1 on 1.
Oğlum 5'i de burada lan. Kaç tane vuracağız daha?
Baba ne yapıyorsun kardeşimsin? Heal'ın var mı?
Adam Ege gibi yürümüş oğlum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
1 HP.
İşim var sanıyorum ya. Flash'a güven.
Main.
Main de bir. Uf. Oğlum sen bu eli al. İki mermi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal lan. O da orada. Bravo.
Oğlum bir aydır jeti açım kanka, biliyor musun?
Helal olsun, helal olsun. Bravo, çok güzel, çok iyiydi.
Arkanda arkanda muş.
Nice.
Oğlum şuraya istedim bak, şuraya kapı ağzına.
smoke şuraya Ha.
Flash bir daha sahnesini şimdi. Flash yapacağım orada.
Oha.
Bir düşman kaldı.
Öldü kanka.
Come B, come B, come B, come B, come B, come B.
Ne açıldı? Bir tane daha var. Öldü. B mi gidelim mi?
Spike yerleştirildi.
Bir alt kata inebilir miyiz?
Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Ananın. Uy. İzliyor muydun beni?
Ne? Ne?
Bu da Muceti Fred.
Ne yaptı bu sabah, çok merak ediyorum.
Ya beni nasıl gördün lan?
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Düşman gördü.
Bir kılıç. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Cozutalım kuşum diye bak.
Atladım ya.
Hiç göstermiyorlar ki. Aldım mı? Hadi. Hadi alamadım ya. Hadi hadi. Ya of ya. İnanılmaz inanılmaz. Giden ele bak.
City, both.
City.
Nice.
Nice.
Nice. I have wait.
Dead one.
Nice, guys.